Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Forza Horizon beş eleyici modu ile yeniden sizlerleyim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Hadi o zaman lafı daha fazla uzatmadan yarışa geçelim ve başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Çok şeker bir yerde doğdu. Bence burada hemen güzel bir araba buluruz diye düşünüyorum. Artık yani oyunun bize şans verme zamanı geldi. Bu kadar şanssızlık nereye kadar? Şimdi hemen bir etrafıma bakayım. Ondan sonra bana çıkacak bir yüksek bir seviye bir arabayla devam edeyim diyeceğim de. Oğlum biraz yanlış yerde doğmuşuz lan. Şunu hemen gitmem lazım. Biri almadan. İki kişi var ileride ama hangi arabayı kim nereye bakıyor? Oğlum ya üç tane mora beş adam düşüyor. Bu ne ya? Bizim bulduğumuzda iki seviye. Adamlar Allah bilir kaç seviye buldu. Bak orada da biri bir araba aldı. O kaç seviyeydi abi? O üstüme doğru geliyor. Ben şunlara gideceğim. Gelme abi. Gelme babacığım. Ya gel ya. Gel Allah alsın. Gel. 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 Senden korkan senin gibi olsun ya. Ha git öyle git. Git öyle terse git.
Turn around when it is safe to do so.
Aferin sana. üç kilometre. Senin yüzünden yol gideceğiz şimdi.
In two hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn left.
Abi birazcık yüksek seviye bulan adam bir şeyler oluyor bir adama ya. Hemen bir yarışa gireyim, bir heyecanla. Dur bir oğlum, araba bulalım.
Turn right. In one hundred meters, turn right.
Herkes bir otursun. Bir kendine gelsin. Şimdi kaybedeceksin. Çok mu iyi olacak?
Turn around when it is safe to do so.
Neyse abi yarışa odaklanalım. Adam fena geliyor. Abi bizim arabaya baksana ya. Emekli memur arabası gibi gitmiyor ki.
four hundred meters, turn sharp right.
Adam dana gibi geliyor. Dana dana. Oo bizim araba yokuş çıkacak daha. Torkumuz düştü.
In four hundred meters, turn right.
Adam yolu takip ediyor. Ne yapıyorsun oğlum? Yol mol yok. Peşimden gel.
In four hundred meters, turn right.
Şu ormanı açtık mı tamamdır. Adam panik yapacak. Of. Adam da kaza yapacak. Hiç problem değil. Ağaca var ya göz göre göre gümlettim ya. Şaka gibi. Hadi güle güle abi sana. Bir daha da aynı şey yapmazsın. Bizi buraya kadar getirdi ya. Ha, gitti beş seviye. Oldu mu? Mutlu musun? F yüz elli ile yarışa girdi bende ya.
Arkadaşlar şunu bir öğrenin bir kere. Söyleyeyim. Belki dikkate alan olur bilmiyorum ama F yüz elli gitmiyor abi. beş seviye olduğuna bakmayın. Bu araba aslında üç seviyelik falan bir araba. Ağır bir araba bu çünkü. Yani çok kolay kolay şey yapamazsınız bunu. Ya ben hatta hemen aynı seviye bile bulsam değiştireceğim yani. Orada bir sürü araba vardı ya. Kaçırdık onları. Şimdi işin yoksa araba bul. Arabayı değiştir. Şöyle bari alakasız yerlere gideyim de belki bir şey buluruz. Şöyle biraz alan dışına çıkacağım. Ya bizi var ya mahvettin çocuk ya. Mahvettin ya. Ben bir araba bulayım da hemen tekrar dönüş sağlayayım. Şimdi burada bir şey buldum. Ne bu? Göremiyorum ki. Alacağım ya. Vallahi alacağım. Bizim külüstürden iyidir abi. Şurayı bir açayım da hemen alana gireyim. Başımıza bir iş gelmesin. Şu tepenin arkasında bir şey var. Şuradan da bir adam geliyor. Gireyim mi onunla? Adam kaçıyor ha. Oğlum kaçma lan. Dur şimdi sen tıklarsın bir yere diyeceğim de ben tıklıyordum. Oğlum kaçma ya. Gel girek işte. Heh, adam girdi. Aferin lan. Severim senin gibi cesaretlileri. Ama o arabayla işin çok zor. Ben sana söyleyeyim. O araba gitmiyor. Biz de suya girdik abi. Tam aksi. O kadar eminim ki bu yarışı alacağımdan.
In four hundred meters, turn left.
Yani istediğin kadar sür yavrum. İstediğin kadar.
Turn left.
Sen birazdan bir panik yaparsın bir yerde.
Recalculating route.
Şimdi ben şöyle gireyim abi. Sen dümdüz gitmeye devam et. Aferin. Hiç bozma koçum. Hiç bozma. Bu asfalt sevdasını da ben anlayamadım. Gerekirse çarpacaksın abi. Kaza yapmak da var.
In four hundred meters, turn right.
Bak gördün mü? Benim gibi sağlam gidersen bu şekilde mal gibi kalırsın. Adam da kaza yaptı. Kendimi eleştirirken yarışı veriyorduk abi. Bu arada adamla yan yanayız lan. Oha! Oha! Adamla yan yanayız. Geçmiş olsun.
Şimdi yedi seviye verecek bu arada. Bu arada hiç heyecan yapmadım. Adamla baş başa geldik ama hiç heyecanlanmadım niyeyse. Yolda o kadar mallık yapmama rağmen iyi geldik bence. Bir tane herif yine on seviye buldu ya. Abi nasıl yapıyorlar bunu ben anlamıyorum. Gerçi biz de yapıyoruz da. Bazıları böyle oyun başında buluyor ya. Ben bunu anlamıyorum ya. Oyunun başında nasıl on seviye bulursun abi? Bu nasıl bir şans ya? Bir gün ben de bulacağım, inanıyorum. Gel bakalım. Ne arıyorsun? Girdim girdim. Boşuna almaya çalışma arabayı.
In four hundred meters, turn right.
Bak görüyor musun? Bu da bir stratejidir yani. Adam arabaya koşuyordu.
In four hundred meters, turn right.
Böyle alana böyle kendimi paralel yapıp adamla yarışa girdim abi. Ya tabii biraz da şans faktörü var. Benim önüme verdi. Adamın önüne de verebilirdi ama olsun. Şimdi ben o adamı yeneceğim.
In four hundred meters, turn right.
Seviyemiz sekiz olacak. sekiz seviyeyle ben finale kadar giderim.
Recalculating route.
Vallahi finale kadar giderim. Şimdi şu... Ya geç geç, sen zaten kaza yapacaksın ya. O kadar belli ki.
In four hundred meters, turn left.
Bak abi yavaşlıyorum, tamam mı?
four hundred meters, turn left.
Yavaşlıyorum, yavaşlıyorum, yavaşlıyorum. Adam kaza yaptı. Bu kadar basit. Panik yapmayın abi. Hiçbir zaman panik yapmayın.
Turn left.
Kazanırsınız. Panik yapmazsanız kazanırsınız. Yavaşlayın, sakin sakin geçin. Ya gerekirse yenilin yani. Önemli değil. Yani ipini koparmış boğa gibi gitmenize gerek yok yani. Anladınız mı? Ben şu sekizi alayım bu arada. Niye bekliyorsam. Vay be, dejavu oldum. G T R'ımızda yeniden yollardayız. Arena küçülüyor. Hadi gelsin biri karşıma da yarışalım. Şuradan birileri geliyor. Onlarla yarışa girer miyiz?
Turn around when it is safe to do so.
Gel lan, girdim, gel gel. Oo, baş başayız. Gel. Hadi. Kim daha iyi sürerse. Koçum benim. Aslanım benim. Hadi.
Recalculating route.
Adam da çok iyi geliyor. Ben de çok iyi gidiyorum. Acaba kim kazanacak? O burada kaza yapacak. Dedim ve kaza yaptı. Panikler ya. Çok panikler. Aynı yerde verdi finish'i. Kaç seviye olduk? Ulan ara, bu arabayla gideceğim dedim yarışa. Niye böyle oldu ki şimdi?
Bu arabayla gideceğim dedim. dokuz seviyeyi alırım abi. Yalnız araba tercihi biraz yanlış olabilir. Şöyle o da biraz yüksek olması daha iyi. Yani benim görüşüm öyle, bilmiyorum. Biraz yüksek olması daha iyidir bence. Çünkü öbürü Beetle'dı. Yere yakın biraz. E şimdi bekleyelim mi? Biriyle yarışa mı girelim? Ne yapalım? Önümde biri vardı ama o on seviye olabilir. Biz şöyle yukarı çıkalım tekrardan. Evet. Herkes bekliyor. Bak bak çakallara bak. Herkes biliyor tabii bu tarafa vereceğini. Final yarışına başlamasına ondan sonra beş, dört, üç, iki, bir. Öndeyim abi. Hadi oğlum. Yapıştıralım. Oh, on seviyeye bak nasıl geliyor. Nasıl geliyor. Çılgınlar gibi geliyor.
At the roundabout, take the first exit.
Kazanacak bu yarışı istiyor. Ben hiç çizgimi bozmayacağım abi. Zaten ilk beşe girmişiz. No problem. Alırsak alırız. Alamazsak alamayız zaten. Yapacak bir şey yok. Oo. Oo, bu hiç iyi olmadı. Hiç görmedim orayı ya. Tüh. Bak bunu, bu olmasaydı yarışı alırdım diye düşünüyorum.
In one hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn right.
Neyse sağlık olsun ya. Yapacak bir şey yok. Ama Allah'tan ümit kesilmez tabii yani, belli mi olur?
In four hundred meters, turn right.
Oo, biz çok ters bir yerdeyiz.
In two hundred meters, turn right.
Çok ters bir yerdeyiz. Çok ters bir yerdeyiz abi. Peşimden gelmeyin ha. Sakın peşimden gelmeyin. Ben böyle bir final yarışı görmedim. Bu kadar kötü ikincilik olabilir mi acaba? Gerçekten merak ediyorum. Bari şu adam yarışı bitirsin de ikinciliğimizi pekiştirelim. Aynen. Çok kötü yarıştık ya. Neyse yapacak bir şey yok, olsun. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekilde videolar gelmeye devam edecek. Daha çok videolar için tabii takipte kalmaya devam edin. Son olarak kanalıma abone olup videoları beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.